Gelin hanım, kahvaltınız hazır. Gelin hanım. Allah Allah, uykusu ağır mı acaba? Gelin hanım. Kıza bir şey olmasın. Cihan Bey alınıp kendine bir şey etmeye kalktıysa ya. Aman aman tövbe. Gelin hanım. Gelin hanım. İyi misiniz?
Tamam geliyorum şimdi.
Çayı koyuyorum o zaman. Şansa bak. Gece kondu gülüp bir gecede hanım oldu. Şu şans bir bana gülmüyor. Buyurun, kahvaltınız hazır.
Bu sofra benim için mi? Ben tek mi yapacağım burada kahvaltıyı?
Bana buraya getirmem söylendi. Ötesini bilmem.
Kim söyledi?
Ben söyledim.
Ne dikiliyorsun burada? İşin bittiyse konağa. Gel bakayım buraya. Nasıl rahat ettin mi dün gece? Döne döne yatmışsındır koca yatakta. Oğlumu almadın ya koynuna. Ondan diyorum.
Ama o istemedi.
Sakın! Sakın oğluma iftira atayım deme. Haddini bil. Karşısında kadın gibi kadın olsaydın da gör bakalım arkasını dönüyor muydu? Bir daha konuşacağın zaman önce bir kendine bak. Sonra bir düşün. 40 kere. Ondan sonra konuş. Anlaşıldı mı?
Anlaşılan o ki o çok bilmiş yengen sana hiçbir şey öğretmemiş. Ne bir işve, ne bir naz, hiçbir bir şey bilmiyorsun. Güzel dedik, alımlı dedik. Ama nerede? Gerdek gecesi kocasını annesinin evine yollayacak kadar çapsızmışsın meğer. Ah böyle olduğunu bilsem şu eşikten geçebilir miydin acaba? Dikme gözünü. Ne yaparsan yap, oğlumun gönlünü hoş et. Ha, bu arada vara yoğa konağa uzanma. Otur evinde. Eğer bir şey istersen dahili telefondan ara, hizmetçiler getirir. Sakın yemeğinden bir şey esirgeme. Topla azıcık bedenini. Dolapta her şey var. 3 öğün yemeğin de gelecek. Eğer canın bir şey isterse hizmetçiler onu da getirir. Yapacağın tek şey doğurmak. Onu da becerirsin değil mi?
Günaydın taze gelin. Nasıl geçti gecen? Kocan yüz görümlüğüne taktı sana. Her şey yoluna gitti mi kız? Söylediklerimi yaptın inşallah. Bak kocan yanındadır diye sesli mesaj atıyorum. Aramadım. Abin akşamdan beri beynimi yedi hançer. Yok gidelim mi? Yok bir arayalım. Ay vallahi zor durdurdum ha. Şu balayı faslını bitirin de bir el öpmeye gelin. Abin bekliyor.
Şu parayı da ne zaman alacaksın kız? Vallahi alacaklar peşimizde. İlk
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.